Efendim, bugün ilişkilerde ne konuşacağız? Kıskançlık. Acaba kıskançlık kendine güvensizlik mi? Ya da kişi kendi gibi bilir herkesi mi?
Mesela. O yüzden ne yapmak gerekiyor? Güvenli bir şekilde bağlanmak gerekiyor. Yani
Ya bazı insanlar da var, dünya yanında yanıyorsun, yangın oluyor, aa ne güzel yanıyorsun deyip dönen adamlar da var yani. Kıskançlık paylaşılması gereken bir duygu mu?
kıskançlık olarak değil de olaya bence bakış açısı o burada önemli.
Hayır, ben derim ki o olduysa ben de olurum. Kıskançlık bahanesiyle bir şeylere müdahil olmak kişisel ihlal haklarına giriyor mu?
Hı hı. Kendi yolculuğunuzun ortaya çıkışısıdır. Ve kendi benliğiniz burada pusulanız. Bakın pusulanıza bakıyorsunuz, kendinize yol çiziyorsunuz ve o sınırlarınız sizi siz olmaktan koruyor.
Efendim, bugün ilişkilerde ne konuşacağız? Kıskançlık. Kıskançlık nasıl bir duygu ya? Ya bende olmayan bir şey, onu biliyorum. Böyle hani şeye çok kızarım mesela. Allah'ım, adam gelir eve hemen telefonunu alırsın. O banyoya gitti ya, telefona bakma saatidir hanımların. Acaba kimi aramış, acaba ne yapmış, acaba ne etmiş falan diye. Ya da günün belirli zamanlarında arayıp neredesin, ne yapıyorsun? Ya adam işe gitti. Ne zaman geleceksin? Kapatırız. Bir yarım saat. Neredesin? Hiç nasılsın sorusunu sormayı beceremeyiz mesela. Hani onun yerine hep nasılsın demek.
Evet, değil mi?
Neredesin? Ne yapıyorsun? Anlat bakalım kıskançlık hakkında.
Şimdi kıskançlık nasıl oluyor? Aslında bireyin özgüvensizliği olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Bu nasıl oluyor? Yani kişi orada kendi karşısındaki insana güvenmemeyi seçtiğinde ortaya çıkıyor. Senin de az önce örnek verdiğin gibi belki bu telefon karıştırmak olabilir ya da neredeydin, ne yapıyordun gibi böyle insanın karşısında gerçekten kendisini sıkışmış hissettiği, çıkamadığı hissettiği durumlarda karşımıza çıkıyor. Peki ne yapmak gerekiyor sence Almula?
Sana önce ben hemen parantez açayım mı? Kıskançlık dedin ya hani güvensizlik falan. Acaba kıskançlık kendine güvensizlik mi? Ya da kişi kendi gibi bilir herkesi mi?
Mesela değil mi? Tam olarak onlara geleceğiz biz de.
Hemen soruyu çeviririm böyle.
<laughs> Tam olarak onlara geliyoruz aslında. Ya şöyle dediğimiz gibi güvensizlik nasıl oluyor? Aslında kişi az önce de bahsettiğimiz gibi yani biliyorsunuz ki çocuklukta bazen farklı süreçlerden geçebiliyor. Örnek veriyorum, annesi o an bireye şunu söylemiyor. Senin baban böyle bir insan. Bu sefer çocuk ne yapıyor? Yani acaba ben ilişki koçluğu mu yapacağım diyor çocuk daha küçük bir yaşta. Ne yapacağım? Hani bana annemin babamın sorunları bana geliyor diyor ve sevgi göremediğini hissediyor. O an o çocuk duygularının görülmediğini düşünüyor. Sevgi alamadığını düşünüyor ve şunu söylüyor. Ben bir cephe seçmeliyim diyor. Daha bakın daha çocukluktan başlıyor bu aslında. Bunun farkında olun diye söylüyorum bu arada. Hepimizin eminim ki vardır hayatında yaşadığı bir şeyler. Çünkü sorduğumuz zaman hani çocukluğunda aklına ne geliyor diye sorduğumuz zaman aslında biraz daha negatif şeyler hepimizin geliyordur bu arada.
Hemen söyleyeyim. Mesela ben anneme çok kızdığım zaman görürsün seni babama şikayet edeceğim yapardım.
Mesela Değil mi? Bakın yine taraf alma durumu. Almila Hanım'da bile.
Evet, herkes de varmış demek ki.
İşte orada ne oluyor? Bu sefer de gerçekten bu bir savaş haline geliyor. Yani hani ben daha haklıyım, sen daha haklısın, hadi savaşalım. Yani savaşlarda ama ne oluyor? Hiçbir kazanan ne yazık değil mi?
Hiçbir şekilde olmuyor.
O yüzden ne yapmak gerekiyor? Güvenli bir şekilde bağlanmak gerekiyor. Yani aslında şöyle ben onu açıklıyorum. Kitaplarımda da Aşkın Sırrı Çok Satanlar kitabımda da şöyle açıklamıştım. İlk ilişkiye başladığın zaman nasıl oluyor? Böyle yanıp tutuşuyorsun. Böyle tüm hormonların tavanda, her huyu sana inanılmaz geliyor ve mükemmel bir insan diyorsun. Ya ben buldum diyorsun. Sonra 2 ay sonra ne oluyor? Hop, birkaç huyu batmaya başlıyor. Niye böyle yaptı, niye şöyle yaptı? Hatta ilişkinin başında çok hoşuna gittiğin şeyler seni ekstra daha fazla üzmeye başlıyor. Mesela örnek veriyorum, çok özgüvenli. Çok başına buyruk. Ben de çok başıma buyruk değilim. Hani bir çizgim var, hiç aşmıyorum. Bende olmayan bir şey çok hoşuma gidiyor. Sonra ikinci ayda ne oluyor? Bu sefer o çok başına buyrukluğu biraz beni rahatsız etmeye başlıyor. Ya hiç bana haber vermiyor, hiç bana kendi kafasına eseni yapıyor. Bu sefer ondan rahatsız olmaya başlıyoruz. Sonra ne oluyor? Hop, karar evresine geçiyoruz. Karar evresinde de o kişiyi olduğu gibi kabul ettikten sonra güvenli bağlanma evresine. Yani o aşkın yakıp tutuşturduğu evreden gerçekten sonsuz, karşılıksız, koşulsuz sevgiye adım atılabildiği zaman aynı senin dediğin gibi ne kıskançlıkmış, ne güvensizlikmiş, hiçbir şey ortadan kalkıyor. Tamamen karşımızdakine kendimizi adıyoruz ve onun için her şeyi yapabilir hale.
Peki birazcık olmalı mı acaba? Hani hiç ya bazı insanlar da var, dünya yanında yanıyorsun, yangın oluyor, aa ne güzel yanıyorsun deyip dönen adamlar da var yani.
Var var.
Acaba birazcık bir şey olmalı mı? O duygu hani bu kadar olumsuz tamamen hayatımızdan çıkmalı mı, yoksa kırıntısı bir yerlerde bir köşelerde olmalı
Şimdi o zaman seven insan kıskanır mı diyoruz?
mı?
<laughs>
Ben düşünüyorum şimdi, ben bakayım yani kıskançlık değil de mesela şimdi yabancılar, sen de İngiltere'de yaşadın biliyorsun.
Evet.
Mesela birbirlerine böyle kadın ve erkek ilişkiler çok sıkı sarılırlar. Dudaktan bile öperler dost arkadaşlar bile birbirlerini.
Evet, değil mi?
Mesela bu bizim alışkın olmadığımız bir şey ve ben mesela ilk zamanlarda gidiyordum böyle mendili alıyordum, ağzını siliyordum, siliyordum, siliyordum. Ondan sonra sırtımı dönüp 2 gün konuşmuyordum.
<laughs> Ya aslında çok güzel bir yere değindin. Bunu daha geçen işte arkadaş çevremde konuşurken denk geldik. Londra'da ben yaşarken işte arkadaşlarım böyle işte dışarı çıktık. Orada da bir ilgi oldu hani karşı cinsten diyelim. Onlar da şey söylüyorlar ya ne kadar güzel hani beğenilen bir insanım ne kadar çok hoşuma gidiyor. Aa işte ben demek ki gerçekten alımlı bir insanım diye bir yaklaşım oldu. Sonrasında Türkiye'de çok benzer bir şey yaşadık. O zaman da aa işte bak sapık işte bilmem ne falan hani.
Hı.
Orada aslında birazcık bence insanın algısıyla alakası var. Yani evet bence de hani kıskançlık tabii ki olabilir. Örnek veriyorum. Kişinin bir de kıskançlıkların da boyutu var. Yani örnek veriyorum mesela bence bir çift oturup İşte aa bu çift ne kadar iyi gibi bir şeyden de kıskanıyor olabilir. Ya da işte örnek veriyorum sen işte niye bunu giydin deyip de kıskananlar olabiliyor. Burada hani aslında o ilişkinin nasıl bir ilişkide olduğuna bakılması gerekiyor. Yani belki gerçekten çok muhafazakar bir aile ise muhafazakar hareket edip ona göre kıskançlığı da ona göre oluyor.
İyi.
Ya da çok rahat bir ilişkisi az önce senin de bahsettiğin gibi yine minimal boyutlarda. Aa sen nereye bakıyorsun?
Yani bazen kültürel şeyler de etkiliyor hayatı.
Evet, evet, onlu.
Peki tamam, erkek ve kadın olarak düşündük. Peki normal yaşamda insanların birbirleri arasındaki ilişkiler bunu nasıl törpüleyebilirler? Ya da kıskançlık paylaşılması gereken bir duygu mu?
Hmm. Kıskançlığı paylaşalım mı? Şimdi orada şöyle bir duygu var bence. Hani örnek veriyorum. İnsan baktığı zaman diğer bir insana şunu söylüyor. Yani çok başarılı bir insan mesela modelleyelim. Örnek veriyorum kim aklınıza geliyor? Var mı aklınıza gelen biri?
Elon Musk dermiş. <laughs>
Ben de aklıma o geldi de söylemek istemedim. <laughs> Dünyanın en zengin insanı diyelim mesela, tamam mı? Ya ilk aklına gelen hani ben yapabilir miyimdir mesela, değil mi? Orada hani o kıskançlık belki şunu sizde yani yönlendiriyor olabilir. Aa, acaba ben de kendi işimde çok mu başarılı olmalıyım? Gerçekten çok mu iyiyim? Daha iyi nasıl olabilirim? Elon Musk gibi seviyesine çıkabilir miyim? Ya da işte örnek veriyorum, o Elon Musk çok iyi. Ben onun seviyesine
Ya niye ben bunu düşünmedim mesela?
asla.
Ben de en çok yani niye ben düşünmedim bunu?
Mesela o da olabilir. Yani aslında sizi nasıl yönlendirdiği de olaya nereden baktığınız önemli burada diye düşünüyorum ben. Çünkü işte Elon Musk'tan var bende niye yok diyebilirsiniz. Buna göre kendinizi motive edebilirsiniz ya da belki ben hiçbir zaman Elon Musk gibi olamayacağım da diye düşünebilirsiniz. O yüzden hani kıskançlık olarak değil de olaya bence bakış açısı o burada önemli.
Hayır, ben derim ki o olduysa ben de olurum.
Bence de. Biz de olabiliriz. Bakın burada bir laf var zaten. Biri yaptıysa biz de yapabiliriz.
Evet. Peki kıskançlık bahanesiyle bir şeylere müdahil olmak kişisel ihlal haklarına giriyor mu?
Hı hı. Şimdi şöyle biliyorsunuz ki temel haklarımız var ve burada da bir ilişkinin aslında üstüne sınırlarını çizdiği bir yer var. Biraz daha detayına inmek istiyorum senin. Çok güzel bir yere değindiğini düşünüyorum Almila. Çünkü aslında günümüzde de aslında ben de ilişki koçluğu yaptığım için aynı zamanda eğitimler verdiğim için çok karşılaştığımız bir konu bu. Kişi aslında kendi bazen olamıyor, olamadığını söylüyor. Çünkü bazen sınırlarını çizemiyor, bazen hayır diyemiyor. Ve bazen dediğim gibi kendi sınırlarının ihlal edildiğini düşünüyor. Örnek veriyorum mesela ben daha basit bir örnek vereceğim ki anlamanız için. Örnek veriyorum ben mesela yemeği tuzlu seviyorum. Hani genel algı olarak sorduğunuz için de örnek veriyorum ben bir yemek iş yerinde bir işte yemek pişiyor, aş pişiyor. Onun içerisinde tuzlu ve benim diyelim ki tuzlu ben yemek yiyemiyorum.
Hı hı.
Diyorum ki ben bu tuzlu yemek yiyemiyorum. O zaman ne yapıyorlar? Belki tuzunu azaltıyorlar ya da belki hiç tuz atmıyorlar. Belki yemek piştikten sonra isteyenler tuz atıyor. Bakın ne oldu? Orta bir yol bulundu değil mi?
Bulundu.
Bence burada da aslında hem işte belki bir bu yemek de olabilir ya da bir sınır ihlali de olabilir, belki bir iş yerindeki bir patron ilişkisi olabilir, belki partnerlik ilişkisi.
Belki arkadaşlık ilişkisi. Yani siz sınırlarınızı belirlediğiniz zaman bu sizin için sınırlayıcı değil, sizin kendi benliğinizin, kendi yolculuğunuzun ortaya çıkışısıdır. Ve kendi benliğiniz burada pusulanız. Bakın pusulanıza bakıyorsunuz, kendinize yol çiziyorsunuz ve o sınırlarınız sizi siz olmaktan koruyor. Orada baktığım zaman kendinizi keşfettiğiniz zaman, kendiniz olarak o yolda ilerlediğiniz zaman sizi ne bir düşünce etkileyebiliyor, ne bir sınır ihlali yapabiliyor, ne de başka bir şey yapabiliyor. O yüzden siz kendi kendinize öncelikle yetebilmeyi görmeniz gerekiyor.
Peki çocuklarda kıskançlık sorunu nasıl çözülür? Kız ve erkek çocuk birbiriyle genelde bu konuda çok çelişirler. Yani bir anne baba olarak mesela yön verdiğimiz için bu çocuk kıskançlıklarını nasıl düzenleriz, toparlarız?
Şimdi o noktada yani profesyonel görüşümle kendi görüşüm biraz ikiye ayrıldı. <laughs> Ama şöyle vereceğim onda. Mesela öyle dediğiniz gibi hani bazen çocuklara farklı yaklaşımlarda bulunabiliyor. Belki erkek çocuklar belki daha el üstünde tutulabiliyor. Bazen kız çocuklar daha el üstünde tutulabiliyor. Farklı oyuncaklar alındığında niye benim oyuncağım böyle değil diye denilmiyor. O yüzden bence ebeveynlerin şunun farkında olması gerekiyor. Yani çocuklar dediğimiz aslında eşsiz, biricik, bakın biricik kelimesi önemli. Yani kendine has bir varlık. Onun kendine özel has bir potansiyeli var ve ebeveynin bunu çıkartmak görevdir. Çünkü 0-4 yaş sırasında demiştik. Ebeveyn bunu farkında olacak. Onu uzmanlaştığı, sevdiği alanda büyüttüğü zaman o çocuk zaten diğer çocuğu da kıskanmayacak. Çünkü kendi kendine yetebilme hissiyatını yaşadığı zaman o zaman o kıskançlık duygusunun da yaşamıyor olduğunu söyleriz.
Göreceğiz. Efendim, ilişkiler mi çelişkiler mi? Konumuz kıskançlıktı. Devamını bekliyoruz ama sizi de bekliyoruz.
Görüşmek üzere.